Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere süt mısır nasıl haşlanır onu yapacağız. Bir orta boy kazanımızın içerisine mısırlarımızı alıyoruz. Kazanımıza diziyoruz. Yapraklarıyla beraber mısırımızı soymuyoruz. Bizler bu şekil yapıyoruz. Üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz. Odun ateşinde bir güzel mısırlarımızı haşlıyoruz. Ben üzerlerine sarma taşı da bıraktım. Bu şekilde kaynamaya bırakıyoruz. Haşlamaya bırakıyoruz. En az bir 3 saat haşlıyoruz mısırımızı. Haşlandıktan sonra biraz dinlendikten sonra soyma işlemimizi yapıyoruz. Biz kalabalık bir aile olduğumuz için ben bir orta boy kazanımı mısırla doldurdum. Siz dilerseniz daha az haşlayabilirsiniz. Bu şekilde de soyuyoruz. Gayet rahat soyuluyor. Dikkat edin, sıcak olabilir. Ama sizlere bu şekilde tavsiye ediyorum. Kanalıma destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bizler mısır değil de darı diyoruz. Mısır, mısıra. Genelde Adanalılar darı der. Bu şekilde gayet rahat soyuluyor.
Bu şekilde soyduktan sonra çocuklara da şöyle taneliyorum. Öyle de tüketebilirsiniz. Haşlandıktan sonra gayet rahat taneleniyor. Bardaklara doldurup isterseniz mayonez, ketçap da kullanabilirsiniz. Servise sunuyoruz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.